Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Rusty_Bi ve bugün sizlerle birlikte The Evil Within'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bitirmeye daha da yaklaştık. Oyunun sonlarına doğru bayağı bir yaklaştık. Kaçıncı bölümde kaldık? 13'teyiz şu an. 14'teyiz büyük ihtimal. 14. chapter oynayacağız. Bu arada yapabilirim. Şimdi bu oyunun tabii ki iki türlü hikayesi var. Bir tanesi Sebastian'ın hikayesi, bir tanesi de Kidman'ın hikayesi.
Joseph, you've got to be alive.
Kidman'ın hikayesini direkt böyle part part hani ana hikaye yaptığım gibi değil de direkt böyle bir video böyle 4-5 saatlik bir video, belki böyle bir 2-3 saat, hani ne kadar sürüyorsa ondan sonra yapmayı düşünüyorum. Ben böyle direkt başlayacak ve bitecek yani Kidman'ın hikayesi diye. O tarz bir şey düşünüyorum. Zaten artık benim videolara alıştınız, seviyorsunuz da. Hani sizi rahatsız etmez diye düşünüyorum. O yüzden güzel olacağını düşünüyorum yani. Bakalım. Abi Allah'a şükür biraz mermi gördük ya. Yat lan aşağı. <laughs> Ananı avradın, o ne lan? Geri bas. Geri bas, aklını alırım. Hop hop lan. <laughs> Çok güzel kaçıp çok güzel oturttum abi ya. Evet. Heh, açabiliyoruz. Tamam, güzel. White fog. White fog. Beyaz fog. Yok lan, fog sis demekti. Beyaz sis. Yanlış hatırlamıyorsam sis demesi lazım. Yani sis manasına geliyordu herhalde fog. Şu an bir sakin ilerliyoruz diyecektim ki ağzıma geri tıktı. Ne oluyor oğlum? Ananı avradını.
Out of ammo.
Doldur. Lan dur.
Hepiniz bir yanın oğlum. Doldur şarjörü. Aynen öyle. Vallahi güzel kurtulduk ya. Acayip bir pusuya düştük. İlginçti yani. Yak gitsin oğlum ya. Bir sürü şey var üzerimde. Bu ne? Ha, bir şey yaramadı. Biri daha gitti. Ananı... Oğlum hiç görmedim ya. O ne lan? Yürüyen KFC. <laughs> Yürüyen KFC. <laughs> Yürüyen KFC. Oğlum bu ne ya? İyice bir hardcore olmaya başlamış. Hayırdır? Her yerde tuzaklar var, bir şeyler var. Ne oluyor böyle? O ne? Şişeymiş. Burada bir yerde birisi var ama bakalım. An gördüm şurada. Oh ne güzel abi. Direkt girdiğim gibi patlıyor mu? Evet. Çok güzel patladı. Güzeldi. Hissiyatlı. Lan senin de mi arbaletin var? Oğlum bu ne lan? Az siktir. Şimdi lan oğlum dur dur lan dur anan. Neyse istemeden de olsa patlatmış olduk. Hadi abi biraz daha aksiyon istiyorum. Biraz daha aksiyon olsun hadi. Nereye gidiyoruz böyle?
Gotta be a way to get up there somehow.
Evet. Pamuk ipliğine de geldiğimize göre, oraya da gidemeyeceğimize göre. Yak şunu. O kadar kibrit biriktirdim oğlum. Hiç kullanmadım ki. Kullanayım bari biraz yani.
Oraya gitmenin yolu da bence buradan geçiyor. Ama burayı nasıl... Ha tamam. Kibritle açıyormuşuz. Yani bir an düşündüm hani mermilik bir şeye benzemiyor. Ama şu an biraz hatırladım mı bölümü? Biraz sıkıntılı yaratıklar vardı galiba. Sıkıntılı bir ortamdı. Evet. Şunun gibi yaratıklardan bahsediyorum. Lan! Neye bastım lan? O neydi oğlum? Ne oldu lan? Onu değil lan, şunu al. Birisi beni hem gördü. Ah dur geliyor. Ananı sikeyim. Oğlum çok korkunç bu da ya. Lan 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 lan. Bir yanın oğlum. Bilmiyorum acaba çok da kullanmasak mı kibritleri? Belki bir lazım olur. Bilemedim. Oğlum buradan nasıl geçeceğiz lan? Bir olayı olması lazım.
Out of ammo?
Şimdi bir düşün bakalım, bir düşün. Oradan nasıl geçebiliriz? Nasıl, nasıl, nasıl? Bir dakika. Bir şey deneyeceğim. Yüksek ihtimal olmayacak ama denemekten zarar gelmez adına. Denemek istiyorum. Ya buradan geçemem tahminimce, değil mi? Aa yo, geçtim. Da bu da öyleydi, iyiydi yani. Oo, mermi alırım. Yani dolaylı yoldan öğrenmiş oldum aslında. Hadi be. <laughs> Pompalı mermisi verdi. Güzel de verdi ha. 4 mermi kötü değil. Bakalım bir not defteri falan var mı? Yok, gerek yok o zaman. Hani ben bazen bilerek giriyorum ki hani Sebastian'ın hayatından hani bir kareler, hani bir şeyler görelim, bir öğrenelim diye giriyorum da. Bir şey çıkmadı. Bunu yakabiliyor muyum? Yok. Geri çık o zaman. Hiç almama gerek yok. Onları... Lan geber!
Ah lan şu Discord bir açılsa da anasını satayım Resident Evil 7 videosu çeksek. Başladık bitiremedik. Ananı sikim, o ne lan? Gördün mü oğlum? Kocaman bir şey geçti. Aldı götürdü yaratığı, aldı götürdü. Ulan keşke onu kullanmayaydım ya. Şırıngayı kullanaydım daha iyiydi. Bir an ona bastım niyeyse. Şu an bir Max Payne'e benzemedim abi ortam. Zaten saçları falan da benziyor. Tipleri de benziyor biraz. Evet, anlaşılan büyük bir yaratığımız var abi. Çok güzel. Yakabiliyor muyum burayı? Yakamıyorum. Şurada tuzak var. İyi güzel, tuzağı gördük, tamam. Tuzağı gördük. İlk problemi kaldırıyoruz şimdi. Oğlum bunu da nasıl göreyim anasını satayım ya. Burada bir yerde bir lavuk var ama nerede bilmiyorum. Aynen, bunları toplayıp bir yere açıyorduk diye hatırlıyorum. İyi, bu bir şey bulmalı bir video. O zaman bu video uzun olacak. Güzel. Çünkü ben bir şey bulma konusunda bu oyunlarda çok kötüyüm abi. Yarım saat dolandığım oluyor bazen. Vallahi hiç hoşuma gitmeyen bir ortama girdik ama. Gerçi burası kimin hoşuna gider acaba? Aha! Aldı götürdü la. Vallahi biz de ona doğru gidiyoruz gibime geliyor ya. İşlerin iyice boku çıkmaya başladı beyler. Haberiniz olsun.
Ne olur ne olmaz bir pompalıyı alayım da. Ya iğrenç oğlum ya. Vıcık vıcık anasını satayım. Ne oluyor lan? Kim? Anan. Herif dibimdeymiş lan. Gel sen de gel. Hepiniz teker teker gelin oğlum. İşin kötü yanı mermim kalmadı. Neyse bulduk. Biraz bulduk. Bunu da aldık. Hadi. Bir şeyler oluyor lan. Burada bir şey yok mu? Aa, ben bu arada şunu bir alayım. Çünkü mermimiz çok azaldı. Yani şu işimi görür. Headshot. Okumu alabiliyor muyum? Hayır. Evet, burası kapanmış. O zaman burası. Aynen öyle. Çok güzel. Ne yaptım ben şu an? Ha dur. Oğlum hayır lan. Hayır hayır hayır. Hadi yan oğlum. Öl artık. Yürü git. Bırak lan peşimi. Abi gitmiş zaten. Ananı avradını gördün mü? İçinden bir şey çıktı. Oğlum çok sıkıntı lan. Bunlar fena bir yaratığa benziyordu zaten. Bir dakika, şöyle yapıyorduk değil mi? Tamam. Şimdi biraz ok üretmek lazım. Bu sağlam işimizi görür. Yani bir tane de başka bir şey üretelim. Ona gerek yok ya. Onu üretmesek de olur. Siktir et.
Evet. Arkamız da kapandı. Çok güzel abi. Müthiş. O ne lan? Evet, bu da diğer boss'umuz galiba. Demek ki onları yakalayan lavuk buymuş. Bir şey dedi de göremedim ya. Oğlum keşke biraz mermi falan olsa. Yani işimizi görse. Hiç işe yarayan bir şey yok mu? Bunlara sıkabiliyoruz mu lan? Dur bakayım. Bir şey oluyor mu? Yok. Hani öyle bir şişik ve dışarıda duruyor ki hani sanki böyle vurunca bir şey böyle bir neydi? Join miydi? Şey coin. Coin düşecek gibi duruyor. Oh abi bana bunlarla gel ya. Bakalım bir not defteri falan bir şey var mı? Tabii ki de yok. Şu an büyük ihtimalle orada save aldıracaktı bize. Çünkü işler karışacak. Yüksek ihtimal. Aynen. Karışması da lazım zaten. Şimdi şurayı yapacağız.
Shit. This is dead.
Şimdi supply diyor, lift diyor, aux. Yok bir dakika. Yok o da değil. Sıfırla de. Tahminimce bizim şu an bir parça daha bulmamız gerekiyor bence. Aynen.
Damn it. What am I, an electrician?
Abi bence bizim bir elektrik şey adını sen söyle işte oraya bulduğumuz bu kart gibi şeyler var ya, ondan bir tane daha bulmamız gerekiyor. Ha tamam güzel, biri de buradaymış. Evet şimdi ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Şimdi şunu bir al abi. Şuraya tak klasik. Buraya bir tak, bu burada dursun. Bunu yani bunu yok, bunu şöyle yap, sıfırla. Ne yaptım lan? Dur sıfırla oğlum, istemiyorum şu an bir şey. İstediğim gibi olmadı ya.
Şöyle olsa diyeceğim. Oradan elektriği alamaz. Yani yanlış mıyım? Gerçi yo, aldı lan. Yo oluyor, gayet de güzel oluyor abi. Ben yanlış düşünmüşüm, pardon. Vallahi oldu yani. Hepsinin ışığı yanıyor. Öyle bir şey yaptım ki başarım da kazandım. Abi bir de gözükmüyor mu bu ya? Bir de gözükmüyor, mükemmel. Kaçma lan. Abi biz bunu nasıl görüyorduk ya? Büyük ihtimalle şu an bir tane duvarda bir yerde böyle takılıyor. Namussuz. Ulan vuramadım. Aha buldum. Oğlum ya mermi değmedi ki lan. Mermi değmedi birader, gördün değil mi? Mermi değmedi. O zaman pompalıyı boş ver. Pompalının bir yararı yok. Ha şimdi pompalıya geliyor. Yok dur bir dakika. Nereye gitmiş olabilirsin? Şurada mı? Ananı görmedim ki. Lan oğlum dur lan. Her şey birbirine girdi, bir dakika. Cam basalım. En zevksiz boss savaşlarından yemin ederim. Diğerinde aklımız çıkıyordu. O karılı olan vardı ya böyle uzun uzun tırnaklı falan bir şey böyle. O acayip korkunçtu ya. Bu ne oğlum? Amına koyduğum seni.
Out of ammo?
Ah bir de duman salıyor.
Out of ammo?
İşte bu kadar. Yavşağa bak ya. Oraya mı gideceğiz oğlum, neyi? Baktım ya işte. Versene şunu. Benim de bir huyum vardır abi. Savaştım. Bosslardakini alırım sadece. Evet, şimdi çalıştırıp gidebiliriz. Haydi gidelim. Yolumuz nereye çıkarsa. Buralar neymiş böyle ya? Heh, vardık sonunda çok şükür. De oraya nereden giriyoruz? Ha dur dur tamam. Tren burada. Bir şey gördüm sanki. Yok tamam, bir şey yok. O ne lan? Sen. Tamam. Ben ney ben? Will gelecek eki, yani atıyorum you will die mesela, sen öleceksin. Hani gelecek eki o. Bakalım bir kere daha bir camdan bir şey girerse ne olduğunu anlayacağız. You will ne? You will suffer. Suffer acı çekmekti diye biliyorum. You will suffer yani diyor ki sen acı çekeceksin. Hayda. Koş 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 koş.
Of. Sahneye bak diyecektim. Gene geldik geldik bir tane beyaz koridorlu bir yere geldik oğlum. Bu ne böyle ya? 16 tane kibrit varmış lan, yeni gördüm. Aan Ruvik mi orada la?
You published my research in your name again.
Aha.
Did you think I wouldn't find out?
And I have done you a favor. You have no credentials. You'd never appear in a reputable journal otherwise. Nobody in the world knows you even exist.
Ben şuradakileri bir alayım da. <laughs> Siz konuşun.
Oh, but they will know. I have surpassed you in every way you can imagine. No matter. I have what I need. All that's left is the procedure.
Indeed. That is why we are here.
We? You wouldn't dare. You couldn't complete it without me.
Precisely.
Şimdi doktor kahpelik mi yapmış? Doktor bir kahpelik yapmış gibi duruyor ama. Ne oluyor la?
Trying to make me feel sorry for you?
Ne oluyor lan? Ha, hatırlıyor mu bölümü ya? Tamam. Gelin oğlum. Biraz zor ama hallederiz. Hadi. La yere git artık. Tamam güzel, çıkar şimdi, çıkar şimdi, çıkar şimdi, çıkart. Aynen. Çıkart oğlum. Çıkart, çıkart, çıkart. Aynen öyle. Hallettik, hepsini çıkarttık. Bu da diğer gideceğimiz yer miydi? Evet abi, diğer gideceğimiz yeri de gördüğümüze göre bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Evet arkadaşlar, umarım videoyu sevmişsinizdir. Videoyu sevdiyseniz yapmanız gerekeni biliyorsunuz zaten. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.